Var. 12 yaşında, 13 yaşında. Yani engellilere saldıran vicdansıza meydan dayağı. Abo. Arkadaşlar içinizin yağları erime challenge.
Böyle vicdansızlık olmaz dedirten anlar var. Şanlıurfa'da bir vicdansız sokak ortasında durup dururken iki engelliye saldırdı. Çevredekiler gücü engellilere yeten o zorbaya unutamayacağı bir ders verdi.
İçimizin yağları erime challenge.
Ne günahı var bu adamın ya?
Elimde de bastonum vardı tabii. Bir baktım belime bir tokat vurdu.
Sadece dakikalar içinde iki engelliye saldırdı. Birinin bastonunu, diğerinin de tartısını başında kırdı. O vicdansızlığa çevredekiler tepkisiz kalmadı.
Oha amına koyayım, iyi dövmüşler ha.
Meydan dayağı attı. Polis öfkeli kalabalığın elinden zor aldı.
Baktım şöyle
Şanlıurfa'da öğle
Polis de dövecek abi, zor tutuyor kendini.
saatleriydi. Mehmet adlı bu saldırgan bir anda sokaktaki engellileri hedef aldı.
Burada tartıcı vardı, tartıcının tartısını aldı, kafasına parçaladı. Bir tanesi gözü görmeyen bir kör vardı. Özürlü bir vatandaş. Onun sopasını aldı, adam kafasına parçaladı.
Ha şu adam. Ne günahı var bu adamın ya?
Önce yol kenarında tartı başında rızkını çıkarmaya çalışan adama, ardından da bir görme engelliye saldırdı.
Belime tokat vurduktan sonra döndüm. Dedim Allah Allah ne oluyor ya dedim. Ama acayip vurdu ha.
Talihsiz adam neye uğradığını anlamaya çalışırken o insafsız elinden bastonunu alıp başında kırdı.
Peki niye vurdu, var mı bir bilginiz?
Abi bile bile vurdu abi, ben kendisine ben bir şey söylemedim ki. Ne tanıyorum ne o beni tanıyor.
O anlara tanık olanlar şoku atlatmalarının ardından müdahale etti. Sokak ortasında evire çevire dövmeye başladı.
Artık ben dayanamadım yani.
Yazık, günah değil mi?
Kargaşa üstüne ekipler olay yerine geldi. Saldırganı öfkeli kalabalığın elinden kurtardı.
Günah değil mi? İnşallah onlar da engel olacak yakında. Onlar da bir engel adayıdır.
Geç geç bırakmasınlar ha. Başka olmasa yarın bırakırlar.
Yok.
Hocam fena. Aha kapı çalıyor. Kim o? Kim o?